Selam arkadaşlar. Ben geri döndüm. Bugün arkadaşlar yeni bir Survival serisine başlayacağım. Yani bence güzel bir seri olacak. Gerçekten video çekmeyi çok özledim. Neyse, bu dünyada bu arada bu dünyayı da yeni buldum. Yani bu dünyayı da yeni oluşturdum mu diyeyim. İnternetten bir tane seed buldum güzel. O seed'de oynayacağız bu dünyayı. Yani o bence güzel bir seed'tir. Neyse, onun dışında arkadaşlar gerçekten bayağıdır video çekmiyorum. Hep bu yüzden hepinizden çok özür dilerim ve geldik. Bir şey diyeceğim de benim niye altı levelim var? Neyse, bir oyun hatası falandır. Dur herhalde ya, bir oyun hatası falan. Arkadaşlar bir dakika ya. Ah, geldim arkadaşlar. Ekranda bir şey olmuştu da bir anda. Onu bir dakika düzeltmem gerekti. Neyse. Bence bu dünya gerçekten bu arada güzel olacak. Ben sizi çok özledim. Siz de bence beni özlemişsinizdir. Hemen iki dakika bir taşyaları da geçelim. Buraya da hemen bir geçelim. Tabii geçelim. Bir de Minecraft'ın <laughs> kurallarına aykırı biraz ama. Çok neyse hemen kıralım. Şimdi bir dakika ya, toplam kaç taş gerekiyor? Arkadaşlar sekiz tane yetiyor. Ama bize sekiz yetmiyor. Çıktı için. M C için arkadaşlar. Yani ben çok kır. Yani sekiz tane var. Ne arıyordum? İşte arkadaşlar ben de size de video Neden şu seslerden hala daha korkuyorum. Bir dakika.
Neyse şimdi ev yapacak bir şey arıyorum. İlk olarak olarak bence. Oh. Arkadaşlar bir dakika ya. Bir dakika hemen geliyorum. Geliyorum, düşüneceğim hangi taraf. Birazcık odun toplayacağım. Ben bu sırada sıkmak istemediğim için sıkmak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Sattım. Ben bu kadar odun kırdım ama hiç hayvan falan rastlayamadım. Diyordum. Öl. Öl. En nefret ettiğim. Aa, arkadaşlar. Abi bu dünyada bir şey var ya. Bu ne? Bir arkadaş. Evet. Ha. Kılıçlar. Kılıç. Lazım olacak yazan bir şey. Böyle bir şey. Bir tane de kitap. Şimdi bir arkadaş şuraya açıklama yazmış. Neyse neyse. Bu eğer bu notu okuyorsan şanslısın demektir. Eğer bu sunucuda kalmak istiyorsan kimseye güvenme. Bazı kişiler hariç. Eğer eğer bu notu okuyorsan şanslısın demektir. Bu niye iki kere yazmış ki? Bir dakika, bu ne işe yarıyor? Ah! Şimşek çarptı. Bir dakika ya, ses çok fazla. Klan sarayıdır.
Hatta güzelmiş. Bak iki tane kılıç çıktı. Ben bu kılıçları kullanırım valla. Şu kalsın orada. Ha. Bir dakika. Hemen şuraya sabah olmasını bekleyeceğim. Sabah olunca hemen kaydı başlayacağım. Evet. Fazla kestik, kestik videoyu ama. Ama merak etmeyin yani. Güzel olacak. Fazla kestik ama galiba kayıp bir yerdeyiz. Ben burada önce mavi kaydı tekrar başlatacağım. Ha, arkadaşlar sanırım yağmur durdu. Evet, yağmur durmuş, sabah olmuş. Ha, şu o da güzel. Bak karnım biraz durduracağım. Doyuracağım. Durduracağım ne alaka? Doyurayım. Sonra size küçük bir mantıktan bahsedeceğim. Tamam, neyse, bu kadar yemek şimdilik yeter. Şu son tekrar. Bir dakika, koyun koyun koyun. Koyunsa ihtiyacım var. Savaşlar, mantık diyordum. Bakın şöyle mantık vardır. Eğer oynadığınız dünyada bir gariplik varsa, yani mesela böyle ortalık bir yerde böyle biraz sandık varsa bunun yönüne doğru. Yani mesela bu sandığın yönü neresi? Böyle. Burası. Sınırlar çünkü bakın açılırken, yani daha doğrusu şuraya ön tarafa doğru buraya doğru bakıyor. Yani bu tarafta bir gariplik varsa bilin ki bu dün, bilin ki olduğunuz dünya normal bir dünya değil. İyi, şimdi ben de bu mantığa göre yapacağım. Sonra yapacağım, görebileceğim. Bakalım dünyada bir garip dünya, garip dünya normal dünya. Bir dünya mı? Hop. Ne?
Ya. Bir dakika hemen. Mantıklı neden server ya? Var bu dünyadan bir şey var ya. Evet, çünkü bakın tren yolu bu ve kafes mi? Bir yer var ve bir adamın üstünde. Bu arada bu dümdüz olan kesinlikle normal değil ve altı tane Ender sandık. Ha vagon var. Plandan ilerleyeceğim. Hadi bakayım. Burası niye boş? Aa, burada bariyer var. Öbür yoldan gidiyoruz. Bir dakika. Şöyle geçeyim. Burada var mı? Yok, tamam. Buranın kapısı açık. Çünkü burada niye orası var? Anlamadım. İçeri girelim. Bura nerede? Tavanda bir şey değişmiş. Garip garip garip. Uf, aa, burada bir şey. Bir şeyler var. Guard mu? Güvenlik zırhı. Güvenlik zırhı mı? Bu ne? P D F K. Ne mermi mi? Var. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Hiçbir şey anlamadım şu an. Ne bu? Neden böyle bu? Çıkak.
Üst kata çıkalım. Hop. Ha, bir dakika. Orası yer değil, orası tavan değilmiş. Burası yer yeriymiş. Bu arada bu ne biçim simetrik oğlum? Doğru bile yapamamışsınız. Neyse. Burası bana bir yerden tanıdık geliyor ya. Burası bana bir yerden tanıdık geliyor. Tanıdık geliyor ya. Ah! Bu ne? İsimsiz değişik şeyler. Burada ne yazıyor? Gün... Ya, arkadaşlar kitap niye yok oldu? Kitaplar neden yok oldu? Kitaplar neden yok oldu? Niye oldu? Neyse. Öbür, ben o kitabı gördüğüm zaman zaten kitabı açtım da öbür kitapta ne vardır görmedim. Hadi kitabı açtım yani. Kitabı ona videodan ben bakarım. Videodan bakarım o kitapta ne yazıyormuş da öbür kitapta ne yazdığını bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Evet yani. Şu anda ne yazdığını bilmiyoruz. O kitabı bulmamız lazım. Kitabı bulmamız lazım. Bir dakika, şuradaki sandığa da bir bakayım. Nasıl bunu niye yukarı? Buradan yukarı çıkmadık dakika. Aa! Mıknatıs taşı. Bir dakika, mıknatıs taşı ne için olur? Mıknatıs taşı ne alaka? Mıknatıs taşı ne için kullanılır Minecraft'ta? Normal pusulayla onu tıklayınca mıknatıs pusula, mıknatıs pusulası olur. Pusula olur ve bunu yeni gösterir. Yani manyetik pusula var. Burada bir yerde manyetik pusula yapalım. Bir dakika ya. Aa. Bak burada bir yer daha var.
Yavaş ineceğim çünkü yemeğim kalmadı. Kalmadı ya. İkinci bölümle birlikte bakmış halde geleyim. Geleyim ha. At ya. Yani bu atı belli ki evcil bir atmış. Arkadaşlar benim elim niye böyle? Sanki bir beni toplamış gibi. Evet. Bu silah kullandığımda etkinleşiyor nedense. Arkadaşlar gece oldu, ben şurada bir yerde konaklayayım. Bu gece ben bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoda artık öğreneceğiz ne oluyor, ne oluyor falan. Hadi görüşürüz.